Bayram ikramiyesi iki bin yirmi iki ne kadar olacak? Nefesler tutuldu, emekli bayram ikramiyeleri ne zaman verilecek? Yılda iki kez ödenen bayram ikramiyeleri için zam gündeme geldi. Ramazan bayramı öncesi ödenecek iki bin yirmi iki yılının birinci bayram ikramiyesi için nefesler tutuldu. Milyonlarca kişi, bayram ikramiyesi ne kadar olacak, ne zaman verilecek sorusuna cevap arıyor. Bayram ikramiyesi uygulamasını Başkan Recep Tayyip Erdoğan duyurmuş ve bin T L olarak uygulanmaya başlanmıştı. Bayram ikramiyesi geçtiğimiz yıl gelen zam ile beraber bin yüz T L olarak revize edilmişti. Maaşı ne olursa olsun tüm emekliler geçtiğimiz iki bin iki yüz T L ikramiye aldılar. Dul ve yetim maaşı alanlara ise hisse oranları nispetinde ödeme yapıldı. Bu oran yüzde yetmiş beş, yani sekiz yüz yirmi beş artı sekiz yüz yirmi beş T L olmak üzere bin altı yüz elli T L ödeme aldılar. Bu yıl bayram ikramiyesi için yeni bir rakam belirlenirse tüm ikramiyeler aynı oranda artacak. Bayram ikramiyesi uygulamasını Başkan Recep Tayyip Erdoğan duyurmuş ve bin T L olarak uygulanmaya başlanmıştı. Bayram ikramiyesi geçtiğimiz yıl gelen zam ile beraber bin yüz T L olarak revize edilmişti. Bayram ikramiyesi uygulamasını Başkan Recep Tayyip Erdoğan açıklamıştı. Emekliler o yıl toplamda iki bin T L bayram ikramiyesi aldı. Geçtiğimiz yıl bayram ikramiyesi zammı yüzde on şeklinde gerçekleşti. Yani emekli ve hak sahipleri iki bayram ikramiyesi ile birlikte toplamda iki bin iki yüz T L ödeme aldı. iki bin yirmi iki yılı için de bayram ikramiyesi zammı konusu merak konusu oldu. Bayram ikramiyesi ne kadar olacak sorusu gündemdeki sıcaklığını koruyor. Ramazan bayramı öncesi Nisan ayı içerisinde oluşturulacak bir torba teklifin T B M M'nin gündemine getirilmesi ve bu teklifin içerisinde de bayram ikramiyesi zammı ile ilgili bir düzenlemenin olması bekleniyor. Bu teklif ile birlikte, her yıl yapılan bayram ikramiyesi zammı tartışmalarının son bulması için enflasyon oranında artış maddesi gündeme geldi. iki bin yirmi bir yılı enflasyonu yüzde otuz altı virgül sıfır sekiz seviyesinde gerçekleşmişti. Eğer enflasyon oranında bu artış kabul edilirse, bayram ikramiyesi bin beş yüz T L'ye yükselecek ve emeklilerin bu yıl üç bin T L bayram ikramiyesi alması kesinleşecek. Eğer bayram ikramiyesi için kanun çıkarsa emekli bayram ikramiyesi zammı tartışmaları son bularak, konu yasaya bağlanarak çözüme kavuşacak. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.